Herkese merhaba arkadaşlar.
Efsane Tayfa'ya hoş geldiniz.
Ben Mustafa.
Ben Tuğçe.
Evet arkadaşlar, halimizden gördüğünüz gibi çok eğlenceli, süper bir video hazırladık sizler için.
Videoya geçmeden önce
Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı, sizi çok seviyoruz.
Bana öyle hava atma, benim adım erkek Fatma. Bu ayaklar koptu artık, bana olsun ayak yapma. Hanımlar evin direği, babanın taştır yüreği. Hele hanımlar olmazsa şaşırırdınız feleği. Hanımlar evin direği, babanın taştır yüreği. Hele hanımlar olmazsa şaşırırdınız feleği.
Sen kendini ne sanırsın? Bir çakarsam uzanırsın. Erkek misin Fatma mısın? İşte o zaman anlarsın. Erkek evin çatısıdır, temeli altyapısıdır. Hem koca hem baba olmak evin çelik kapısıdır. Erkek evin çatısıdır, temeli altyapısıdır. Hem koca hem baba olmak evin çelik kapısıdır.
Anam beni tez doğurmuş, yanlışlıkla kız doğurmuş. 8 oğlan 5 de kızı, kör olası az doğurmuş. Hanımlar evin direği, babanın taştır yüreği. Hele hanımlar olmazsa şaşırırdınız feleği. Hanımlar evin direği, babanın taştır yüreği. Hele hanımlar olmazsa şaşırırdınız feleği.
Bütün bayanlar çiçektir, değerini bilmek gerek.